Top hadi bak.
Konuş oğlum. At oğlum baba abisi topu. Aha nasıl gol attı. Bir daha at abisi. Lan çocuğun ağzına doğru atma. Mert. Bugün 10,5 aylıksın Mert.
Hayır, 11 olmadı.
11 olmadı da abisi. Brıp yap.
Topunu alayım. Ben atıyorum.
Al şunu bir top top yap oğlum. Bir top top yap oğlum. Top top yap.
Ver bana. Ver bana. Ver. Hayır ben işte.
Top top yap oğlum. Baba. Baba de. Baba. Baba baba baba.
Heh, bak kardan adam. Samantha bak. Samantha.
Baba de baba. Herkese selam söyle. Senin videonu göndereyim bari. Verin topunu çocuğun.
Al top. Bak bu benim topum.
Brrr. Sinem'e selam söyle Sinem'e. Sinem ne yapıyorsun de. Dur abisi top oynamayın.
Topu attım oraya.